Herkese merhaba. Bugünkü konumuz arkadaşlar, telefonunuzda bildirim içeriği nasıl gizlenir? Yani ana ekranınızda bir bildirim geldi. İçeriğinin gözükmesini istemiyorsanız bunu nasıl yapabilirsiniz? Kısacası ondan bahsedeceğim. Basit bir yöntem arkadaşlar. Hemen siz de telefonunuzda bu yöntemi deneyebilirsiniz. Öncelikle telefonunuzda ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Hemen hemen bütün telefonlarda işlem benzer şekilde olacaktır büyük ihtimal. Ayarlar kısmına geldiğinizde aşağıya doğru inin. Zaten bizim işimiz bildirimler olduğu için arkadaşlar, bakın burada bildirimler kontrol merkezi var. Buraya gelip bildirimler kontrol merkezi yazan yere tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız, bu şekilde bir ekran geldi arkadaşlar. Burada uygulama bildirimleri, bildirim çubuğu gibi seçenekler var. Bizi ilgilendiren hemen en üstteki görsellerden en soldaki kilit ekranı, bizi ilgilendiren kilit ekrandaki bildiriler olduğu için kilit ekranına tıklıyorum. Bakın burada alt tarafta uygulamalar ve hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız işaretleyebiliyorsunuz. Üst tarafta biçim diye bir yazı var ve karşısında arkadaşlar bildirimleri göster fakat içeriği gizle diye bir seçenek var. Bunu biz seçtik. Sizde bu farklı olacaktır eğer gizli değilse. Bunun üzerine gelip tıklıyorsunuz. Bildirimleri göster fakat içeriği gösterme yazan yere tıklıyorsunuz. Şu şekilde bir ekran geliyor. Bakın en üstte bildirim ve içeriği göster. Sizde büyük ihtimalle bu seçenek aktif olacaktır. İkinci seçeneği seçin. Bildirimleri göster fakat içeriği gizle dediğinizde bildirim gözüküyor ama içeriği neyi, yani mesaj ne, hiçbir şekilde gözükmez. Kilit ekranda bildirimleri gösterme. Bunu da seçerseniz kilit ekranınıza hiçbir şekilde bildirim düşmez. Bu şekilde içeriği gizleyebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.